Müzik ruhun gıdasıdır sözü, yüzyıllardır insanlık tarafından tekrarlanan ve üzerinde hemfikir olunan bir ifadedir. Ancak bu sözün altında yatan gerçekler nelerdir? Müzik gerçekten de ruhumuzu besleyen, duygularımızı ifade eden ve hayatımıza anlam katan bir araç mıdır? Müzik, evrensel bir dildir. Kültürler ve diller arasında köprüler kurar, duyguları ifade etmenin en etkili yollarından biridir. Bir melodi, bir şarkı sözü, bizi geçmişe götürebilir, geleceğe taşıyabilir veya o anki duygularımızı yoğunlaştırabilir. Mutlu olduğumuzda coşkulu müzikler dinler, üzüntülü olduğumuzda ise melankolik melodilerle teselli buluruz. Bilimsel çalışmalar da müziğin beyin üzerindeki etkilerini ortaya koymaktadır. Müzik dinlemek, beyinde dopamin gibi mutluluk hormonlarının salgılanmasını sağlar. Bu da bizi daha mutlu, daha enerjik ve daha yaratıcı kılar. Aynı zamanda stres hormonu olan kortizol seviyesini düşünerek rahatlamamıza yardımcı olur. Müzik terapisi, depresyon, anksiyete gibi birçok psikolojik rahatsızlığın tedavisinde kullanılan etkili bir yöntemdir. Müzik, aynı zamanda sosyal bir bağ kurmamızı sağlar. Konserlerde, partilerde veya birlikte şarkı söylerken insanlar arasında güçlü bir bağ oluşur. Ortak bir müzik zevki, insanların birbirine yaklaşmasını ve yeni arkadaşlıklar kurmasını kolaylaştırır. Sonuç olarak, hayatımıza müzik katmak, ruh sağlığımız için yapabileceğimiz en güzel yatırımlardan biridir.